Bana göre hayatta her zaman en önemli unsur insana dokunmak. Bu nedenle Talat Yılmaz Başkan adaylığında yola çıkmaya karar verdiğimizde de önce üyelerimiz diyerek yola çıktık. Bu doğrultuda ilk olarak üyelerin arasındaki sinerjinin geliştirilmesi için üye iletişimini ve etkinliklerimizi yeniden planlayacağız. Buradaki asıl amacımız her bir üyenin gerek kendisi gerekse ailesiyle Büyük Kulüp ailesinin bir parçası olduğunu hissetmesini sağlamak. Büyük Kulüp kültürümüze uygun olarak üyelerimizle röportajlar yapıp dergi ve dijital platformlarda yayınlayarak üyelerimizin birbirlerini daha yakından ve daha iyi tanımalarını sağlayacağız.
Etkin üye ilişkileri birimi olacak. Yönetim kurulundan bir arkadaşımız direkt üyelerle muhatap olabilecek, geri dönüşler mutlaka sağlanacak. Çünkü üyelerin isteklerine, tercihlerine, sıkıntılarına değer vereceğiz ve onlarla birlikte kulübü yöneteceğiz.
Bu doğrultuda hizmetlerin üyelerimizin beklentilerini karşılayacak şekilde tasarlanması ve sunulması için kalite yönetimi ilkelerinden ve dijitalleşmeden yararlanılacak. İş süreçleri planla, uygula, kontrol et ve önlem al yaklaşımıyla üyelerimizin en üst seviyede memnuniyeti hedeflenerek gözden geçirilecek ve yeniden yapılandırılacak.
Kulübümüzde kullanılan tüm I T sistemlerinin birbiriyle konuşmasının sağlanması, üye datası C R M'inden kapı güvenlik sistemine tamamen dijitalleşmesi ve teknoloji altyapısının günümüz standartlarına uyarlanması gerekiyor. Son on beş yıldır yazılım ve mobil uygulama teknolojileri alanında yöneticilikten gelen tecrübemle kulübümüzün mobil uygulamasının hayata geçirilmesi için gerekli altyapı ve çalışmalara ben de yönetim kurulumuzun arzu ettiği ölçüde destek olacağım. Rezervasyon, üye geri bildirimleri, kulüp giriş çıkış gibi birçok alanda kolaylık sağlayacak mobil uygulamamızı üyelerimiz için aktif hale getireceğiz.
Dijital çağın sağladığı olanaklardan yararlanarak Büyük Kulübü üyelerimizin beklentileri ve gereksinimleri doğrultusunda kaliteden ödün vermeden daha kullanışlı, daha ekonomik, sorunsuz, çevre dostu ve sürdürülebilir alternatifler sunan bir yapıya kavuşturacağız.
Üyelerimizin sağlığı için kulüp içerisinde tam teşekküllü revir ve ambulans hizmetlerini sağlayacağız.
Tek bir sağlık kuruluşuyla değil, çeşitli sağlık kuruluşlarıyla kulüp üyelerimiz için indirimler sağlamamız yanında o sağlık kuruluşundan kulübümüzün sağlık biriminin güçlendirilmesi ve yirmi dört saat hizmet verecek bir ambulansın sağlanmasını temin edebiliriz.
En prestijli markalarla sadakat programları oluşturulacak ve üyelerimizin büyük kulüp ayrıcalıklarına erişimi sağlanacaktır.
Üyelerimiz ayrıcalıklar sunan sadakat programından mobil uygulama aracılığıyla yararlanabilecek.
Hem kulüp içerisinde hem de kulüp dışarısında kullandığımız ürünler ve hizmetlerle ilgili çok önemli sponsorluk anlaşmaları veya indirim anlaşmaları yapmak üzere çalışıyoruz. Bununla birlikte üyelerimizin kulüpteki üyelik yıllarına göre değişik Aidat ödeme programları üzerinde de çalışıyor olacağız. Bir diğer konu, Türkiye'de dünyaya mal olmuş çok genç yetenekli şeflerimiz var. Bu şeflerle birlikte Büyük Kulüp'te gastronomi günleri ve daha zenginleştirilmiş özel menüler yaratma konusu da önceliklerimiz arasında olacak. Birlikte Büyük Kulüp üyelerinin hem içeride hem de dışarıda kulüp üyesi olmanın getirdiği ayrıcalığı ve avantajları en iyi şekilde hissetmelerini sağlayacağız.